Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım evi gösteriyorum. Bu Hello Kitty evim çok güzel. Bu evimi çok seviyorum. Bakın arkadaşlar, buraya böyle bir tane tabela koydum buraya. İstediğinizi asın yani, ben şu an asacak bir şey bulamadım. Aslında asılmıyor biliyorum ki. Şakacıktan asılmış gibi size bir örnek vereyim. Mesela ne asayım? Çanta asayım mesela. Bakın. Bak, bakın çanta astım ben. Bakın. Öyle düşünün yani. Burada posta kutusu var. Böyle bir tane ağaç koydum arkadaşlar. Bu ağacın yaprakları dökülürken böyle çok güzel poz verilir. Şöyle hemen bir poz veririm. Çekin ha. Tamam mı? Çekin. Yok, çok cringe oldu. Çok cringe oldu. Tamam. Tamam. Çektiniz mi? Çekmeseydiniz videonun sonunda diye biraz daha yaparım. Evet, şimdi giriyoruz. Evet, girelim. Ay, girmiyor bu da ya. İki saat bekletiyor insanı. Evet, buradan üç tane koydum bunu yapmak için, bu halıyı yapmak için. Bunu böyle yaptım. Misafirlerim kırmızı halıda yürümeli. Ben de tabii. Bakın bunu böyle koydum, güzel duruyordu. Az hoş oldu eşyalar ama düzenlemeyi daha düşünüyorum. Ah. Bu ne şimdi? Bu ne? İzleyicilerime rezil etti beni ya. Neyse, evet, burada bir tane böyle süs koydum. Yılbaşı yaklaşıyor sonuçta, Aralık'ta gelecek, böyle bir tane süs koydum. Bakın bunu böyle koydum. Bu çok güzel. Benim yılbaşı en sevdiğim güncelleme. O yüzden bunlardan birkaç tane koydum. Şimdi burası pet shop'a benzedi. Pet shop ya da pet odası diyelim. Aynı anda pet bunları yiyecek. Böyle ranz, pet ranzası yaptım buraları. Pet e, havuzu, ranzalı pet havuzu işte. Buraya yapacak bir şey bulamadığım için pet odası dedim. Üf. Tamam, düzenlerim düzenlerim ya. Silerim birkaç tane fotoğrafı. Neyse, bu, bu ıı, düzene Özgüç T V'de gördüm. Güzeldi. Ben de yapmak istedim. Evde güzel duruyor yani. Bence siz de yapın. Ama yani kızı kopyalamayalım. Neyse. Böyle televizyon koydum. Evet, ne programı açsam. Heh, tamam, bu çok güzel. Buradan müzik çalıyor arkadaşlar normalde ama videoda olduğum için e, ses gelmez diye yapıyorum. Sesi kısıyorum. Evet, bakın Hello Kitty mutfağı böyle böyle bir şey yaptım işte, böyle çok güzel. Evet, burada e, farkı ne diye sorarsanız işte bu fark çok büyük pasta.
Aa, birinci miymiş bu? Ben üç sanıyorum. <laughs> Ya çok tatlı. Herhalde gittikçe büyüyor. Neyse böyle yumurta koydum kahvaltı yapayım diye. Allah! Ayağıma bastım. Allahu Ekber. Tamam. Yüzümde böyle kaldı. Neyse. Buradan içecek alıyorsunuz işte. Burada su var. Burada yine böyle bir şey koydum. Böyle işte. Arkadaşlar bundan bir tane veriliyor. İki tane koymak isterim. İşte çikolata şelalesi yaptım. Neyse hadi yiyelim biraz. Gelin de yiyelim. Gelin hadi. Bekliyorum ben. Tamam mı? Birkaç tane dondurma yerim ben o sırada. Tamam yedik. Gidelim. Şimdi heh, o, o odayı tanıttım. Burası böyle bir sohbet odası, dedikodu odası. Öyle bir şey. İşte burayı parti odası yaptım. Arkadaşlar burada da böyle bir şey var. Böyle yaptım. Çok güzel oldu. Aslında hiç de güzel olmadı bu oda. Burada lay lay lom şarkısını söylüyorsunuz. Burada da ha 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 şarkısını söylüyorsunuz. Ben demek istiyorum ki admin hayatı lay lay lom giderken glitch, glitch ve Nim de ortaya çıkıyor. Evet benim yatağım. Bunu bazı kişiler yapıyor, çok güzel oluyor. Ve bu yastıklar çok güzel. Bakın böyle yaptım. Buraya bunları koydum. Çok güzel durdu çünkü. Baksanıza oradan kitap alıyorsun. Of, çok huzur verici. O sırada misafir çocukların oynadığı trambolinin sesi gelince gelen pişmanlık hissi. Bakın neyse bunu böyle yaptım. Buraları böyle. Bakın bu çok güzel üflüyor. Tamam mı? Bu da çok güzel. Bu da. Bu da işte her şey. Bu da burası da benim banyom arkadaşlar. Bunu böyle yaptım. Bakın aynı olmadığı için böyle yaptım ve çok da güzel oldu. Ben icat ettim. Evet tuvalet böyle. Bakın. Bakın. Çok güzel oldu ama biraz küçük. Yani eşyalar az. Küçük dediğim baya baya büyük aslında. Bakın böyle böyle böyle. Burada da ayılar kış uykusuna yatacak arkadaşlar. Biz de ayılar kış uykusunda yatarken yeni yıla girdik diye burada dans edeceğiz. Tamam mı? Ayı da bizi yiyecek.
Evet, burayı da böyle yaptım. İçine gir, girilmeye de çok saçma değil mi? Bakın kızakta oyunlar mı? Sana hediye dağıtacağım. Neyse, burada da Noel Baba'nın aslında öyle bir şey yok. İşte yeni yılın bize verdiği güzellik hediyeleri. Evet. Aa, şuradaki izi ilk defa fark ediyorum. Bakın, durun. Göstereyim. Bakın. Aa, İpek. İpek'cim hadi kabul etme. Hayır, hayır. Şükürler olsun ki evime geri geldim arkadaşlar. Geldim, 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 geldim. Herhalde videoda olduğum için bilirim gelmedi. Neyse, geldik. Burası da oyun odası. Böyle bir şey işte. Burada çadır koydum iki tane. Buraya havuz koydum. Burası salıncak işte sanırım. Bu da arkaya sallanıyor. Neyse. Aa, burası boşmuş. Burayı doldurmayı unutmuşum. Neyse, şimdi size yaptığım kombinleri arkadaşımın yanında göstereceğim. Gidelim arkadaşımın yanında. Göstereyim. Yani kombin değil de aldığım parayla şeyler. Aa, Ceyda da varmış burada. Peki yok muydu kız burada? Bana İpek var dediler. Vallahi bana İpek var dediler. Ana, orada bir canlı var, burada bir canlı var. İnci de var burada. Deroş T V. <laughs> Neyse. Bakın. Ben niye buradan gösteriyorum ya? Ay, çekmişim orayı, pardon. <laughs> Neyse, bakın bu böyle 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 böyle. Evet, çok güzel değil mi? <laughs> İpek İpek İpek. İpek'le fotoğraf çekiniyorum. Allah abi, oyunun yapımcısı hiçbir suçum yok bak. Bak abla. Abla niye yürüyorsun Allah aşkına? Yürümek senin neyin ya? Gelin ya, neyse. Bir fotoğraf çekinelim. Oh my God. Bakın, birinci fotoğrafım Ceyda ile.
Neyse, fotoğrafım yok Ceyda ile. Evet, ikincisi de nerede benim şeyim? İkincisi bu. Çok güzel bu da. Buna da bayılıyorum. Kerapı'yı çok seviyorum. Bard Maru'yu da çok seviyorum. Az önceki Bard Maru. Herhalde. Bunlar da şeyler işte. Bunları gördüğünüz mü bilmiyorum. O yüzden gösterdim. Görmemişsinizdir diye. Bakın bu da var. Bu da. Ee, şu da var işte. İşte bunlar. Bugün de dün de bunu aldım. Saçım. Aa, saçım böyle oldu. Neyse, düzelir. Şu an herhalde kostüm başka giyindi. Neyse. Ah, saçım böyle kaldı. Admin Allah senin belanı vermesin. Saçım gitti ya. Ben elli lira mı vereyim ona, beş yüz lira mı vereyim? Ne istiyorsun benim saçımdan ya? Ben mavi istemiyorum saçımı. Allah Allah, bari yüzümü de değiştir. Heh, tamam, düzeldi. Allah'a şükür. Neyse arkadaşlar. Hemen geçeyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve yeniden abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay aşklarım. Hadi bay bay.